Sözcü'den pencereye geçiyorum. 21. yüzyıl Türkiye'si dedik ya, hatırlıyor musunuz? Bundan 7-8 gün kadar önce çok konuşulmuştu. 21. yüzyıl Türkiye'sinde, Türkiye'nin büyük ve güzel kentlerinden birisinde 4 gün elektrik verilemedi efendim. Isparta Güller Diyarı'nda. 21. yüzyıl Türkiye'sinde bunu da yaşadık. Isparta dramı, pencereden okuyorum. 3 Şubat'ta başlayan kar yağışının ardından Isparta'nın dünyayla bağı koptu. Elektriksiz kalan on binlerce kişi evlerinde, yollarda mahsur kalanlar araçlarında dondu. Kar yağdığında İstanbul'a iki bakan gönderen iktidar aynı hassasiyeti Isparta'ya göstermedi. CHP'li Gülizar Biçer Karaca, Enerji Bakanı'nı 4 gün sonra kente gitti diye suçladı. İçişleri Bakanı hiç görünmedi. Karaca, Isparta kaderiyle baş başa bırakıldı dedi. Elektrik Mühendisleri Odası, olağanüstü mevsim koşulları diyerek açıklanamayacak büyük skandal dediği 50 saate varan kesintinin kaynağının sadece dağıtım şebekesinde değil, iletim şebekesinde de olduğunu duyurdu. EMO ihmale dikkat çekti. En acı haber ise Yalvaç'tan geldi. Isparta Yalvaç. 70 yaşındaki Ramazan Nazlı'nın donarak öldüğü iddia edildi. Valilik savunmaya geçti. Evinde elektrik ve sobası vardı ancak sobayı kullanmamış dedi. Savcılık ölüm solunum yetmezliğine bağlı kalp durması açıklaması yaptı. Enerji Bakanı gece yarısından sonra enerjisiz şebeke kalmadı dedi. Hemen yan tarafta ana muhalefet liderinin bu konudaki açıklamalarını görüyoruz. Skandalın sebebi beceriksiz yönetim diyor Kılıçdaroğlu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, milletvekillerimiz günlerdir Isparta halkı ile birlikte. Beceriksiz yönetimin sonucu halk perişan dedi. CHP lideri, yaşanan skandalın sebebi özelleştirilmiş elektrik dağıtımı ve yollar dedi. Karın esir aldığı İstanbul'a AKP'lerin eleştirilerine gönderme yaptı. Mobeselerden ses yok tabii. Trollerde büyük sessizlik ifadesini kullandı. Evet sevgili ülkem, 21. yüzyıl Türkiye'sinde işte Isparta ve Türkiye bunu da yaşadı.
92 yaşında hastamız var. Hastamız yatıyor. Ben bu hastam ölse çağıracak ambulans yok. Ne arayanımız var ne soranımız var. Evin içinde böyle buz gibi şapkayla oturuyoruz. Ya Allah aşkına biriniz duyun ya. Sesimizi duyun ya.
Babam öldükten sonra gelmesinler. Allah için buraya bir gelsinler. Allah rızası için bak.
Isparta'da yoğun kar yağışı sonrası yaşanan elektrik kesintisi 3 günü aşınca hayat durdu. Yaşlılar pencerelerde yardım bekledi. Hastalar karanlıkta battaniye içinde titredi. Beklenen haber kesintinin 4. gününde geldi.
Isparta il merkezinde ve ilçe merkezlerinde an itibariyle Enerjisiz bir şebekemiz kalmamıştır.
Isparta'da yaşanan yoğun kar yağışı sonrası yer altına alınmayan elektrik telleri koptu. Kombiler çalışmadı. Enerji Bakanı bizzat kendisi duyurdu. 113 bin haneye elektrik verilemediğini.
İlk etapta 113 bin abonemiz bu bölgede enerjisiz kalmıştı. 600'e yakın personel, 200'e aşkın iş makinesiyle çalışma devam ediyor.
Kablolara bakın, elektrik kabloları yerde.
Hayalet kente dönüşen Isparta'da elektrik kesintileri yüzünden bazı mahallelere su da verilemedi. Öğrencilerin yoğun yaşadığı kentte kar sularıyla ihtiyaçlar karşılandı.
Benim kaldığım mahallede 50 saati aşkındır elektrik yok. Su kesintileri var. Artık insanlar sokaktaki karı evlerine götürüp eritmeye çalışıyorlar. İnsanlar mağdur, su yok, elektrik yok, ulaşım yok. Bugün 3. 4. gün ara sokaklar henüz şu anda açılmaya başlandı.
Aldıkları vergilerle bunların hakkını vermeleri lazımdı. İnşallah bir dahaki böyle bir afette daha hazırlıklı, daha donanımlı karşılarlar.
500 bin nüfuslu kentte yaşanan 72 saati aşan elektrik kesintisi gece saatlerinde sona erdi. Enerji Bakanı Fatih Dönmez, Isparta il ve ilçe merkezlerinde sorun kalmadı dedi.
Yarın büyük oranda kırsaldaki arızaları da gidermiş olacağız.
Isparta'da bu haftada yoğun kar yağışı bekleniyor. Bu yüzden eğitime 5 gün süreyle ara verildi.
Biz mağarada yaşar gibi yaşadık. Gene sabır ettik. Gene sabır etmedeyiz.